Merhaba arkadaşlar, Hareketli Evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uygun fiyata kamp ocağı yaptık.
Bunu diyorum şöyle içeriden perçinleyelim.
Tamam.
Buradan da güzelce şey yapalım. Yarın öbür gün çıkmasın. Şuradaki vidalarımızı keselim. Sen aç bana bir şeyi, elektriğimizi.
Açtım.
Vidalarımızın fazlalıklarını kestik. Şimdi daha güzel oldu.
Evet, şöyle iç vidaları kestik. İçeride artık hiçbir uzun vidamız kalmadı. Şimdi ne yapıyoruz baba?
Şimdi ön kapağını ayarlayacağız. Şurada takılan yerlerimiz var. Şimdi bu vidayı kessek de olur ama kesmesek de olur.
Evet, aslında onu ellemesek de olur.
Çünkü bir zararı yok. Hani gevşese de bir sıkıntı vereceğini sanmıyorum. Normalde işte 20 liralık ocak.
Aynen, bu fikri nereden buldun Fikret Bey?
Hurdacıdan.
<laughs> Burada işte böyle bir malzeme bulduk, hiç direkt kaçırmadan aldık.
Hurdacıdan.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ocağımızın üstü hazır. Şeyimiz hazır.
Evet, hazır. Şöyle vereyim.
Ya bunlar da hazır. Ya şimdi bunu da ya bunlar baştan bir ateşte bir yakacağız zaten.
Bunları bir yıkarız güzelce.
Ama şu ufak tüpün kafası.
Aynen öyle. Evet, değil mi? Onun hatta şuralarda aynen göstereyim.
Ha, şeyleri var. Biz onu iptal ettik, kestik.
Şu şekilde biz onları kestik.
Ha. Bu ufak tüp kafası.
Aynen öyle.
Bunu da hurdacıdan aldık. İşte ikisini bir aldık.
Zaten aynen beraber de.
Ha, ikisini beraber aldık. Bunları böyle yapacağız. Nedir? Piknikte mesela karavanımızda büyük semaver olacağına buradan ateşi oduna atıp buradan da çayımızı koymaya, menemen yapmaya, yumurta kırıp pişirmeye çok ufak bir ideal bir soba oldu.
Aynen, pratik ve ucuz yolla aslında bir kamp sobası yaptık.
Evet, pratik, çok pratik bir soba.
Vallahi bizim hoşumuza gitti işin açıkçası. Güzeldi yani, o kadar para verip almaktansa.
İnşallah bir gün menemen yaparken çekeriz, yine gösteririz.
İnşallah şu yasaklar bitsin.
Ha.
Hayırlısıyla şu virüs bitsin.
Ha.
Ondan sonra yavaş yavaş gezilerimiz başlayacaktır.
Evet. Şimdilik bu kadar. Şöyle gösterelim tekrardan. Bir de içini gösterir misin baba?
Ya içi de şu anda.
Evet.
Bu da kapağı orijinal.
Aynen bir o da. <laughs> Evet arkadaşlar, son birkaç değişiklik yaptık.
Ya bu şu şöyleydi.
Şu şekilde ortayı kestik.
Alevin kenarlarından çıkması lazımdı. Ama biz bunu aldık. Alevin daha iyi ortadan vurması için, daha güzel yanması için ortasını aldık.
Aynen öyle.
Daha rahatlattık yani.
Evet. Altından ne çıktı temizlediğimiz zaman?
<laughs>
Kamp ocağı çıktı.
Allah sen hiç sorma.
Dixon'ın kamp ocağıymış. Evet, etrafını bir güzelce parlatalım. En son temizlemesi kalır. Bu bir elektrikli semavermiş arkadaşlar. Bunu bir hurdacıdan aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle eklemelerini falan biz yaptık. Şöyle göstereyim. Normal bir elektrikli semavermiş. Biz bunu hurdacıdan aldık. Çalışmıyormuş. Şöyle musluğu falan var. Dedik bunu değerlendirelim ve kamp ocağı yapalım. Çünkü fiyatlarına baktığımız zaman 150 TL falan civarındaydı. Biz bunu semaveri 5 liraya aldık. Ondan sonra iki tane de bu evlerde çaydanlıkların altına konulan koruma demirlerinden aldık. Yani ızgara sistemi gibi gösterdik. Ondan sonra bir tanesini şöyle aşağıya koyduk. Çünkü buradan odunumuzu attığımız zaman külleri aşağıya düşecek arkadaşlar. Burada da bir tane havalandırmamız var. Aslında bu havalandırmada bu semaverin musluğu. Buraya monteliydi. Onu çıkarttık. Buradan da bir tane havalandırma yeri oluştu. Üstüne böyle bir ızgara sistemi yaptık. Şöyle göstereyim. Bunun üstüne işte çaydanlığımızı, ondan sonra tavamızı, o sistem bir yer ayarladık. Şu bölmeden içerisine odunlar atacağız. Şu şekilde bir kapağı var. Şöyle kapattığımız zaman kapanıyor. Açtığımız zaman da buradan içerisine odunları koyabiliyoruz. Dediğim gibi toplam bize 20 liraya mal oldu. Bir tane semaver bulduk. Üstüne işte ızgaralar aldık. Ve böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Hurdacılardan ve eskicilerden şu şekil bir tane semaver bulup yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.